Futbolcular ya. Hepsi birbirini takipten çıkıyor. Abi siz milli takımda oynamayacak mısınız beraber? Bu şekil mi olacak yani? Benim açıkçası Dünya Kupası'na katılma ihtimalim her geçen gün azalıyor. Böyle bir arkadaşlık, böyle bir takımdaşlık olur mu ya? Galatasaray'da, Fenerbahçe'de forma giyiyorlar diye birbirlerinin takipten çıkıyorlar. Siz milli takımda beraber oynamayacak mısınız? Gole birlikte sevinmeyecek misiniz? Yani Kerem gidiyor, koşuyor, boş kaleye gidiyorsa vermeyecek misiniz pas? Böyle çocukça hareketler olur mu ya? Yıllık 4-5 milyon euro para kazanıyorsunuz. Çocuk çocuk hareketler yapıyorsunuz. Onu takipten çıktım, şunu takipten çıktım. Neymiş? Kerem Fenerbahçe'yi tercih etmiş. Ha Kerem'in yaptığı da yanlış. Tut abi, sen Galatasaray'da utanarak top oynamadın ki ya, bir şeyini de bırakırsın orada. Her şeyini çıkarıyorsun oradan. Ya bu kadar da birbirimizi düşman görmeyelim ya. Ne yani Galatasaray'da oynadığını bilmeyeceğiz bir Kerem'in. Çıkaralım mı her şeyi? Ne yapıyorsunuz abi? Bu kadar suç değil ya. Galatasaraylı bütün paylaşımlarını siliyorsun. Arkadaşlarını takipten çıkıyorsun. Onlar seni çıkıyor. Komedi, çocuk çocuk işler. Sahada performans verin. Götürebilecek misiniz bakalım Dünya Kupası'na biz? Kendi içerimizde saçma sapan bir kavga. Ne konferans ligine takım sokamıyoruz. Milli takım Dünya Kupası'na 2002'den beri gidemiyor. Avrupa Şampiyonası'na zaten gitmeyeni dövüyorlar artık. O sayede Avrupa Şampiyonası'na gidiyoruz. Bu kadar paralar harcanıyor. Şampiyonlar Ligi'ne katılılamıyor. UEFA Avrupa Ligi'nde geçen sezondan örnek vereyim. Çok basit gruplardan çıkamıyorsun. Çok rahat takımlara eleniyorsun. Şampiyonlar Ligi'nde senin elendiğin geçen sezonki takım sıfır çekiyor. Ama birbirlerini takipten çıkmaya böyle rekabette hep varlar. Ya biraz sahada performans gösterin ya.